Değerli Gündem Haber takipçileri, hepinize merhabalar. Kıymetli dostlar, yepyeni bir video haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyiciler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Azerbaycan'ın Türkiye hamlesi Ermenistan'ı deliye döndürdü. Kıymetli izleyenler, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev iki ülke arasındaki Şuşa beyannamesini imzaladı. Erdoğan, Dağlık Karabağ Savaşı sonrasında Azerbaycan'ın kontrolüne geçmiş Şuşa'da birçok anlaşmaya imza atacaklarını duyurdu. Erdoğan konuşmasında Rusya, Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, İran'ın yer alacağı beşli anlaşma önerisini tekrar gündeme getirdi. Bölgede yeni statüye katkıda bulunmak isteyen herkesin nefret ve tahrik siyasetinden vazgeçerek barış ve işbirliğini teşvike yönelmesi şarttır. Böyle bir iklim oluştuğunda elbette Azerbaycan ve Türkiye barış tarafında olacaktır diyerek konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, zaten kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda aldığı büyük bir hezimette deliye dönen Ermenistan, şimdi Şuşa beyannamesiyle iyice çılgına döndü. Erdoğan'ı yıkmak için elinden gelen her şeyi yapan Ermenistan, başta Amerika'ya şikayet ediyor, akabinde Rusya'dan destek alıyor, İran'dan gizli bir şekilde silah mühimmatlarını yığıyor. Erdoğan resmen tüm dünyaya böyle haykırarak Erivan yönetimini çılgına çevirdi. Değerli takipçilerimiz, bizler de buradan şunları söylemek istiyoruz. Sizleri çıldırtmaya devam edeceğiz. Allah Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğini baki etsin. Allah Türkiye yar olsun.